Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kedimleyim. Kedim masanın üstüne yatmış. Vay vay. Niye masanın üstüne yatıyorsun? Çimen var. Çimene yat. Hiç aldırmadı bile beni. Ay çok tatlı. Çok tatlısın. Şuna baksanıza. Bebek gibi yatmış. Kafasını da yaslıyorsun. Gözlerine bakın, boncuk gibi. Ay çok tatlısın sen. Kıyamam. Tutalım isterseniz arkadaşlar. Bir dakika. Bir zaman verin. Böyle böyle bırakalım. Şöyle cici yapayım. Cici. Ay ay ay. Kokla. Çok tatlı kokluyor bile. Bok bok. Tırmıklamıyor. Mıllıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Mıllıyor. Bozuyor musun sen? Hoşuna gidiyor hatta. Dönüp kameraya bakıyor. Ö- özendi. Ay! Şu güzel bir gözlere bakın. Çok tatlı.